Güzel. Sahil kalabalık mı Can?
Bakalım abi, birlikte bakalım. Bakalım abi.
Oo, İzmir'de şu anda güneş tam batmak üzere.
Evet.
Güzel yerdesin, manzaran güzel. Evet, canlı canlı İzmir'de izlemiş olduk sayende.
Evet abi. Yani evet. <laughs> Biraz bir kısa bir İzmir turu yaptırmış oldum abi size.
İyi oldu, iyi oldu. Yani moral oldu hiç olmaz. Uzun zamandır da gelemiyorduk. Son olarak ekleyeceğim bir şeyler var mı?
Bekliyoruz abi.
Yani onları alalım. Neler böyle değişik bir projem var mı? yirmi dakikalık böyle tadı damağımızda kalsın diyoruz.
Evet.
Güzel de oluyor.
Ya yeni projeleri böyle daha nazar değmesin diye paylaşmıyorum.
Tamam.
Ee, ama ben zaten
Diliyorum herkes, herkese İzmir'e. Bu programı yaptığınız için ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi İzmir deyince bir kere kokoreç unutulmaz değil mi? Yani kokoreçin şu anda Türkiye'de ana vatanı İzmir. Ama bundan önce şöyle yapalım.
Evet, e,
Biz önce sizi bir tanıyalım. Deniz Kaya kim?
kimdir? Meşhur uykulukçu İzzet Baba'nın yeri sahibi ve ismi mekanı en iyi şekilde temsil etmeye çalışan bu işin savaşçısı uykulukçu İzzet Baba'nın ortancı oğludur. Ve e, İzmir'de e, bin dokuz yüz altmış ikiden beri bugüne gelen e, baba mesleğini daimine, devamını getirmeye çalışan, geliştiren, kendini geliştiren ve yetiştiren bir firma olduğumuzu söylemek istiyorum.
Kuruluş bin dokuz yüz altmış iki mi?
Evet, elli sekiz sene oldu bu seneyle beraber.
Maşallah.
Maşallah. Ee, tabii babadan oğula geçme bir meslek bizde bu. Babam e, uykulukçu İzzet Baba. E, genelde İzmir'de zaten bizim e, namımız uykulukla meşhurdu.
Evet.
Ekstrasında e, sakatat grubu olduğumuz için kokoreç, e, söğüş, çorba, köfte, sucuk ekmek, e, tabii bunlara da girdik. Haliyle konseptimizi genişlettik. E, bin dokuz yüz altmış ikiden beri değişmeyen yerinde aynı eşsiz lezzetleriyle İzmir halkına elli sekiz senedir babadan oğula servisimiz mevcuttur. Bizi bilen biliyor, lezzeti bilen biliyor. Ürünümüz çok nadirdir. Nadir olduğu e, bu taraftan bakmak lazım konuya. Uykuluk e, sektörü, nasıl derler onun adına, çok e, naif bir meslektir. Yani e, damak zevki. Bunu karnın, karnını doyurmak için bunu yemeyeceksin.
Damak zevki.
Yani haz almak için.
Damak zevki.
Peki İstanbul'u bilir misiniz?
Kısmen bilirim. Yani bir altı aylık süre kaldı.
Eskiden eskiden şöyleydi. E, tam Sütlüce'de eski şu anda e, Kült- Haliç Kültür Merkezi'nin yapıldığı yerde mezba vardı.
Evet.
Ondan dolayı orada uykulukları karşısında seyyarda satarlardı ve onun lezzetini daha hala hiçbir yerde bulamıyorum.
Evet, biz de
Yani o gitti, o gitti. Size geleceğim. Size yani yemediğim bir mekansınız. O yüzden lezzetinizi bilmiyorum ama anlatan çok iyi anlatıyor sizi. Çok da güveniyorlar. Çok da eski köklü bir firmasınız.
çok teşekkürler. Çok.
Ama bu uykulu ben de orada hasta oluyordum. Yani özellikle sırf uykuluk yemeye giderdim oraya. Yani yıl biz şimdi bu işi meslek olarak da yapıyoruz ama yapmadığımız zamanda da lezzet bizim peşine takıldığımız işte. Hem bende aşçılık da var.
Evet.
Sonraya sonraya iş donuğa çevrildi. Donuk donuk koymaya başladılar. Şimdi artık onlar da gitti. Lüks restoranlar var, orada bir tad alamıyorsunuz.
Evet.
Ama bunu siz umduğum kadarıyla sağlıyorsunuz. Eski tip, eski usul değil mi?
Tabii tabii. Ee, şöyle söyleyeyim. Bizde hazırlık süreci yüzde doksanı tamamlanmış, yüzde onu sadece sadece müşterimizin arz talebine göre hareket ederek e, davranıyoruz.
Son pişim.
Hiçbir zaman için kapasitemizin yukarısına çıkmıyoruz. Kapasitemizin aşağısına da inmiyoruz. Yani bizim sloganımız var. Onu e, burada söylemek isterim. Tabii bizi izleyen dostlara da tekrar hepsine hoş geldiler. Bizlere iyi ki
Evet, Serdar, Serdar Esli diyor ki İstanbul'dayım diyor. Ancak İzmir'e gelince mutlaka geleceğim diyor. Yani İzmir'de aranan lezzetlerden birisiniz.
başta
Bunu biliyoruz. Yani takipçilerimiz de çok da biz sohbet ettiğimiz kişiler de söylüyor.
daha güzel olacak, daha iyisi olacak nasipse. Amacımız zaten kendimizi geliştirmek.
Şimdi uykuluktan bahsettik. Uykuluktan bahsettik. Uykuluk haricinde kokoreç de var. Kokoreç yine İzmir usulü yapıyorsunuz tabii. İzmir'de başka türlü yapılmıyor bildiğim kadarıyla. Bizim gibi içine etmiyorsunuz açıkçası.
Kesinlikle.
Şöyle söyleyeyim, kızacak bazıları ama İstanbul işi diyorlar. İçine domatesi biberi doğruyorlar. Hayatta en sevmediğim şey de odur biliyor musun?
Ama talep, talep oldu mu biz yapıyoruz. Rencide etmiyoruz onları. Ne istiyorlar?
Ha, onu isteyen de var değil mi? Şimdi ben genelde hep sohbet ediyorum burada İstanbul'da da. Ya onu da isteyen var diyor, öyle isteyen var diyor, böyle isteyen var diyor, sade isteyen var diyor. Şimdi e, pideye soktular, yok haşlama yaptılar, yok fırında yaptılar, yok tandırda yaptılar. İşte inovasyon çalışmaları o kadar yoğun gidiyor ki siz bunları takip edebiliyor musunuz?
Yaptılar. Evet.
Böyle bir soru sormuş olayım. Yani yenilik olarak neler var sizde? Ya da eski klasikte mi kaldık?
Biz de yenilik olarak, anladım. Biz de yenilik olarak kurumsallaştık ama deform olmadık. Yani ürünün lezzeti, usulü, kokoreçte de, uykulukta da her neyse A'dan Z'ye tarihini, tarihini bozmadık uykuluğun ve kokoreçin.
Hı.
Kömür ateşi, Mangallarımızın hiçbirinde ocak yoktur. Yani tüp, gaz kesinlikle kullanmıyoruz. Kömür ateşinde sunumumuz mevcut. E, kömür ateşinin zaten vermiş olduğu lezzeti hiçbir şey vermiyor.
Aynen, aynen. Ölüyü, ölüyü bile lezzetlendirir diyorum ben bazen, böyle biraz iddialı konuşuyorum ama
E, evet. Sayfamızda zaten sunumlarımız mevcuttur.
görüyoruz, evet, takip ediyoruz.
Sunumlarımızda, sunumlarımızda şu geçerli. E, kokoreç müşterim yüzde yetmiş bayandır. Neden? E, standart kokoreççiler gibi biz şişten kesip ekmeğe koyup vermiyoruz.
Hı hı.
Kendimizi geliştirdik o konuda. Genelde bayanlar çok pişmiş, kızarmış, hatta yanık ötesi isteyen oluyor. Onlara da hitap ediyoruz mecburen. Hani kimsenin kalbini, gönlünü kırmıyoruz. Ve
Nabza göre şerbet veriyoruz diyorsun yani.
nabza göre şerbet kesinlikle.
Aynen.
Ama e, şu vardır, e, olabileceğin olas, olasılığını e, ürünlerimizde e, şöyle değerlendiriyoruz. Hiçbir şekilde bozmamaya çalışıyoruz. Yani babadan oğula geçen el lezzeti var ya, o bizim için çok değerli, o bizim için çok önemli.
Evet. Güzel.
E, amacımız zaten
Bizim için de çok önemli. Bakın çoğu insan için e, sizin klasik kalmanız e, çok önemli.
evet,
Yani eski o lezzetin, o şeyin. Ama şu var mı peki? Eski, ben biraz hissediyorum onu. Eski hayvanların lezzetiyle yeni hayvanların, şu anki hayvanların lezzeti arasında biraz fark var değil mi?
var, e, olağanüstü fark var ama biz İthal'in girdiği yerden mal almıyoruz.
Var. Evet.
İthal hayvanın girdiği bölgeden mal almıyoruz. Gerekirse şöyle yapıyoruz. E, Türkiye'nin neresinden olursa olsun, kesimlerin yoğunlaştığı yer neresi olursa olsun soğuk kargo zinciri var.
Hı hı.
Mal talebimizi ölçülü oranda oradan diyoruz. Kayseri'den geliyor, Erzincan'dan geliyor, Diyarbakır'dan geliyor, Balıkesir'den geliyor. Yani ithalin girmediği yerden alıyoruz.
Tabii genelde küçük baş daha böyle kuzuya yakın kullanıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii tabii.
Yani
Genellikle zaten kuzu. Yani süt kuzu, süt kuzu mevsimi biliyorsunuz.
kuzu değil mi?
Kurbanın hemen üçüncü haftasında başlıyor. Kurbandan sonra üçüncü haftada başlıyor. Süt kuzu tabii her zaman üç yüz altmış beş gün bizde var ürün. Ama gel gelelim e, o kurban, yani süt kuzu zamanı biraz daha lezzetli oluyor diyelim. Hani mevsimsel olarak uykuluk bizde üç yüz altmış beş gün yedi yirmi dört var.
Evet, e, hiç denemedik. İzmir'de sayan müşteri şeylerimiz var, takipçilerimiz var. E, İzmir Bayraklı'dasınız değil mi? Yani yerinizi de tarif edin, onu da bilsinler.
Eski mezbanın karşısındayız.
Yani bu iş genelde mezbanın önünde daha iyi oluyor değil mi?
Yani ama bozulmadık, gitmedik hiçbir yere.
Çok güzel.
Franchise bile gitmedik.
Peki, e, bozulmamanız güzel. E, biraz evvel sözleriniz arasında, tabii ben gelip yani gözümle görmediğim için söğüş var dediniz değil mi? Böyle İzmir'in meşhur söğüşünde yapıyorsunuz. Aynı tip mi yani?
Tabii, tabii, tabii. Sakatat grubuna ait olan, sakatat grubuna ait olan konsepte kendimize gün geçtikçe geliştiriyoruz ve yetiştiriyoruz.
Değil mi? Hepsi var. Peki bu söğüş falan yeni mi eklendi? Uzun zamandır var mıydı sizde?
Bir senedir var.
Bir senedir var değil mi?
Bir senedir var. O da talep olduğu için.
Yani İzmir'in güzel. Peki kokoreçin hiç tarihini araştırdınız mı? Yani kokoreç nereden gelmiş, nasıl gelmiş?
Tarihini araştırdım.
Böyle bir...
Kokoreçin tarihini araştırdım. Çok araştırdım. Ee, Yunanistan'dan gelme.
Evet.
Öyle, öyle e, bilgilerin çoğunluğu oraya dayanıyor. E, kokoreçin zaten e, Yunanistan'da da kokoreç yapan var. Yani Avrupa Birliği.
Ben tarihçiyim e, Deniz abi. Şimdi ben tarihçiyim aynı zamanda. Şimdi hem aşçıyım hem gurmeyim ama tarihçiyim de.
Eyvallah.
E, onun daha evveliyatı da var. Yunanistan'ın da kökeni var. Roma'ya, milattan önceye dayanıyor. Yani o zamandan kalma kokoreç aslında.
Bilmiyorum.
O zamanki kayıtlarda, Roma kayıtlarında, e, eski Roma'da yani özellikle milattan önceki olan o kayıtlarda da kokoreçin kalıntıları ve e, kokoreçin böyle yapıldığı var.
Evet.
Tabii tarz şimdiki tarz değil ama.
Evet.
Yani bu tarz İzmir'de böyle tarz alıyor. Yani Yunanistan'daki de belki biraz daha farklı.
Hı hı.
İzmir'de kendini tam böyle lezzetin içine bırakmış oluyor. Yani farklı sunumuyla, farklı çözle, e, bazısı uykulukla yapıyor.
Evet.
E, değişik çalışmalar yapıyor. Senin öyle bir çalışman var mı? Yani mesela geçen gün sen de katıldın yayına herhalde.
Hı hı.
E, şeyde Sakarya'daki kokoreççi, midyeci arkadaşla konuşuyorduk. O yüzde yetmiş, yüzde seksen oranında da e, uykuluk katmaya başladım abi diyor.
Doğru.
Böyle daha farklı oldu diyor.
Bizde var bizde. Bizde var zaten. Adem.
Var zaten değil mi? Çünkü İzmir'in e, şöyle var. Kesip hemen vermesinin nedeni uykuluğun biraz daha çabuk pişmesi. Çöz olsa onun kadar daha çabuk pişemiyor. Yani biraz daha ateş görmesi gerekiyor. Doğru mudur? Yani e, ben öyle tahmin ediyorum.
Evet.
Yani İzmir hemen şey gibi. Ya bir de şu var.
Doğru.
E, Manisa'da da İzmir işi yapıyorlar.
Doğru.
Manisa'nın ben dağlarında, köyde bir yerde ya böyle hemen tak tak vurdu, çıkarttı işte, kesti. Tak tak ekmeğin üzerinde vurdu, kavurdu, verdi, yumuşacık yani lokum gibiydi. Yani ben e, gerçekten harika yani. İzmir'de çok yemedim ama size geldim mutlaka yiyeceğim.
Usta
Ama Manisa'da yedim mesela, mükemmeldi. Yani sizin orası da aynı tip olduğunu tahmin ediyorum. İzmir'in her yerinde öyle bahsediyorlar.
bizde bir de e, şöyle bir şey var. İzzet Baba Atom dediğimiz badem, kokoreç ve boğazlık karışımı.
Evet.
Sıcak sunumumuz var mesela. Biliyorsun sakatat grubu biraz şeydir, e, nasıl derler ona, donar, beklemeye gelmez.
Aynen, aynen.
Biz bunu sıcak sunuma bağladık.
Yani bir güveç, güveç yardımıyla mı yapıyorsun?
Kömür, kömür ateşi. Altına bir kömür ateşi koyuyoruz.
Kömür ateşi.
İnsanlarımız sıcak sıcak yiyor, soğumadan.
Çok güzel.
Yanına lavaş, mesela şu anda hiçbir kokoreçte lavaş yok. Ama bizde lavaş tüketimi fazla.
Evet. Hmm.
İnce. Ondan sonra şırdanı
Abi bir soru geldi bak burada, diyor ki şırdan diyorlar. Şırdan da var sende değil mi?
söyleyecektim. Şırdana da başladık. Ee, şırdanımız tuttu. Çok şükür. Ee, İzmir'de bazı yerlerin yaptığını duyduk. E, dedik ki neden olmasın? Sakatat grubu sonuçta. Yaptık, tuttu. Çok güzel de tirajı var onun. Yani e, bir kokoreç kadar olmasa da, bir uykuluk kadar olmasa da e, lezzetini de tarif etmek isterim burada. Çünkü ben de
Abi ben Adana'yı anlatamam. Adana'da bir şırdan yedik. Bir şırdan kültürü var.
doğrudur.
Yani gece üç, üç buçukta böyle kapış kapış gidiyor. Yani kazan kazan gidiyor. Yani böyle, böyle ama lezzeti de mükemmel tabii. Bunu tutturman güzel olmuş.
Merkezi orası.
İzmir'e böyle bir şey lazımdı.
Güzel. Ee, şöyle ifade edeyim. Sunumumuz da çok özel. Sayfamızda zaten sunumlarımız mevcut. Ee, güzel yönü, güzel yönü şöyle de bir şey yaptık biz.
Evet.
Ee, şırdanı da koyduk ve e, insanlarımızı dikkatini çekti. İnanır mısınız? Yani e, köfteden, sucuk ekmekten, söğüşten, çorbadan fazla gitmeye başladı şırdan. Ama biliyorsunuz,
Yani o bambaşka bir şey. Ben sana söyleyeyim. Yani ayrı bir kültür. Yani ayrı bir farklı. Tabii birini kesecektir yani.
evet,
Ya da sana daha özel müşterileri de getirecektir onun zamanla. Onu zamanla sağlarsın.
geliyor. Gelenler var o konuyla ilgili.
Peki konuşmadığımız elinde olan lezzetin var mı başka? Nelerden bahsetmedik?
Favorim İzzet Baba Atom.
İzzet Baba Atom.
Atom. Yani onun üstüne tanımıyorum.
Yani sana geldi mi bir müşteri mutlaka İzzet Baba Atom'undan yemeli. Ne, neden yapıyorsun bunu? Nasıl yapıyorsun?
Bahsettiğim gibi ekmek arası ya da sıcak sunum.
Badem, uykuluk, kokoreç karışık.
Hı hı. O. Yani hepsini bir araya topluyorsun böyle.
Yani bomba. Bomba.
Bak bir soru bir soru geldi. İlk gördüm diyor. Izgara usulü şırgan şırdan yapıyormuş diyor. Böyle bir şey var mı?
Evet, onu geliştirdim. Geliştirdim onu.
Allah Allah.
Mangalda normal e, İzmir, e, Adana şırdanını.
Hı hı.
Mangalda iki tarafını da gevrekleştiriyorum.
Peki haşlıyorsun. Şırdanı pişiriyorsun mu? Çiğden değil, değil mi?
Evet.
Yani pişiyorsun.
Evet.
O bir pişiyor.
Evet.
Ondan sonra bir ateş görüyor. Evet bak sana şunu söyleyeyim abi. O kadar güzel şeyi bulmuşsun ki Adana'da tek eksiği oydu biliyor musun? Çok yumuşak ve gevşek kalmasıydı.
<laughs> Evet.
Hatta ben yerken tezgahtaki arkadaşa şunu söylüyordum. Üste o kurumuş olanlardan ver diyordum özellikle. İşte bak o kadar güzel, yani ben benim zevkime göre o kadar güzel şeyi bulmuşsun ki yani ızgarada bambaşka olur.
Doğrudur. Evet.
Yani Adana bunu denemiyor ama senin denemiş olman güzel olmuş.
Nasipse, nasipse e, bir hafta on güne kadar tamamen raylara otururuz işletme olarak. E, biliyorsun pandemi süreci bayağı bizi rahatsız etti. E, bozdu, düzenimizi bozdu.
Evet.
Ama
Bu arada açık mıydınız, kapalı mıydınız pandemi sürecinde?
devletin müsait gördüğü zamanlarda açıktık ama
Açıktınız ama tabii iş olmadı herhalde.
yani iş olmadı. E, ama ne yapıyorduk? Gene ayaktaydık. Gene müşterimizle beraberdik. E, en azından işletmemizin başındaydık.
Evet. Peki e, şu anda işler açıldı işte bir haftadır pazartesiden beri normalleşmenin içindeyiz ama eskiye göre baktığın zaman yüzde kaç iş potansiyeli var şu anda? Yani daha kaçını yakalayabildik? Yüzde yüzde otuz beş değil mi?
otuz beş.
Çok düşük. Yani tabii insanlar biraz daha tedirgin ama bu tedirginliğini biraz daha ilerleyen zamanda atacaktır diye ümit ediyoruz.
Şimdi şöyle bir şey var. E, doktorlarımızın da açıkladığı gibi e, mideden, yani yediği içtiğinden virüs bulaşmadığını söylediler biliyorsunuz.
Aynen öyle.
Bunların hepsini tabii sizlerin de duyduğunu bizler de duyduk. Ama güzel yönü şu, güzel yönü şu, yerimiz insan kalabalığından çok uzakta bir yer, naif bir yer, sessiz, sakin bir yer. İnsanlar buraya e, Salhane'ye, Bayraklı'ya e, sakin olduğu için geliyor. Rahat rahat yemeğini yediği için. O keşmekeş, kalabalık yok. Bireysel olarak bütün müşterilerimizle birebir ilgileniyoruz. Bu arada bir şey geldi aklıma, onu söylemek istedim size.
Buyur abi. Son e, üç dakikamız var. üç dakika sonra yayın kapanacak. Çünkü elli dokuz dakika, elli dokuz nokta doksan dokuzda hemen kapanıyor.
Tamam.
Son şeylerini böyle alırsak e, müşte, şeyde davetlilerimizle de ısmarlaşmış oluruz.
Tamam. Siz kontrol. Tamam. Ee, şey, bu şırdandan bahsedecektim.
Evet.
Şırdanın tadını, lezzetini insanlar bilmiyorlar. Benim ise müşterime tarif ettiğim iki tane şey var.
Bilmiyorlar.
Midye ve kokoreç arası bir lezzet.
İşte sen kömürde onu bir alt üst yapınca aynı havayı yakalıyorsun.
Evet.
Ben bir de şeyi beğenmiştim. Antalya'da ciğeri gömleğe sarmışlardı. Ee, bana o da böyle çok güzel bir lezzet gibi geldi.
Güzel olur o da.
Ya böyle farklı şeyler bence iyi. Şırdanı iyi bulmuşsun abi. Özellikle şırdan için mutlaka sana geleceğim.
Evet.
Yani kokoreçin uykuluğunu yiyeceğiz ama.